Sen olur dedin ama ıspanağı yıkamak iki gün sürer. Ay zaten biz hiç onu almayız ki, eve bile sokmayız.
Baba istedi Gülben. Benden istedi. Benim ne yapıp edip o tabağı onun önüne koymam lazım. Gözümün içine baktı. Gülümsedi. Uzun zaman sonra ilk kez. Kızım dedi ya. Hem de öyle lanet okur gibi değil. Bayağı gülümseyerek söyledi. Gördün zaten değil mi? Yanımdaydın sen de.
Evet. Seviyor aslında bizi. Belli edemiyor. Ama ben anlıyorum.
Seviyor tabii. İlk göz ağrısıyım ben onun. Kolay mı?
Yo değilsin ki.
Ne?
E, hani sen dedin ya abla, hani ilk karısından oğlu varmış, ölmüş. Sonra babam onu uzun süre unutamamış diye dedin ya hani, onu diyor, diyorum.
Sana güvenip de anlatan da kabahat be. İki dakika mutlu oldum be. İki dakika. Ama anladım sen. Babadan kıskandın beni değil mi?
Abla olur mu hiç öyle şey? Ben ne kadar sevindim demin. Hep içimden şükrettim ne güzel ne güzel diye.
Safiye mutlu olmaya görsün. Bütün dünya düşman kesilir zaten.
Niye öyle diyorsun abla?
Tamam kes be. Bayrama söyle ıspanak alıp gelsin bir koşu. Daha soğanları yıkamam lazım leş gibi. Ellerim de leş gibi sabunlamam lazım her şeyi. Git çabuk. Bir daha da o konuyu açarsan seni mahvederim.
Dört.
Dört değil, üç. Üç.
Abla vallahi dört.
Kız üç. Daha saymayı beceremiyorsun. Sana güvenen de kabahat.
Han'a söyleyelim madem, o doğru sayar.
Gelmez ki. O kızgın bana.
Özür dilersen belki gelir.
İstemez, kendim yaparım ben. Say baştan.
Bir.
Bir. Çıkmıyor bu, çıkmıyor. Bunun tozu toprağı çıkmıyor. Bu nasıl ıspanak almış, çıkmıyor. Leş gibi bu pislik içinde ne yapacağım ben?
Abla saat beş.
Ne yapayım? Adama leş gibi ıspanak mı yedireyim, ne yapayım?
Yok hayır, ben diyorum ki acaba banyoya gidip o koca leğende mi yıkasak hepsini ha?
Kız sen kafayı mı yedin? Nimet girer mi oraya?
E tamam, yarısını da ben yıkayayım.
Hayır gelme, yaklaşma. İstemez.
Niye? Ben temizim.
kırk saat gezdin salonda, yaklaşma. Hem zaten daha saymayı bile beceremiyorsun.
Babaya yoğurt, bisküvi bir şey vermek lazım.
Dur. Ta tamam baştan başlayacağım. Baştan başlarım. Tamam dur bekle.
Tamam. Bir. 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 İki. Üç. Bir. İki. Üç. Bir. İki. Üç. Dört.
Ha.
Tamam. Ellerini yıkadın mı?
Temiz.
Sabunladın mı iyice?
Vallahi abla tertemiz bak.
Tamam. Al. Şey, e, babaya de ki... Daha şimdiden ıspanak çok güzel görünüyor. E, evin her tarafı ıspanak kokmuş de. Tamam.
Tamam.
Tamam. Tamam. Bir. İki. Üç. Dört. Bir.
O ne Gülben?
Babaya götürüyorum. Öğlen de bir şey yemedi ya.
Bu mu yani? Bir tane salatalık mı?
Ispanakla uğraşıyor. Acaba sen başına gidip saysan mı? Çünkü bir tek sana güveniyor biliyorsun.
Olmaz öyle. Şimdi gidip yardım edersem hatasını asla anlamaz.
Ama böyle yetiştiremeyecek.
Ben gideyim en iyisi pide yaptırayım. Zaten o ıspanağın olacağı yok.
Yok Han, gözünü seveyim. Çok heves etti. Çok özeniyor. Görsen elinden geleni yapıyor ne olur. Şimdi görürse çok üzülür.
Tamam ben de görünmeden gelirim.
Olmaz. Bir de kokar. Her yeri sarar şimdi.
Of Gülben ya. Tamam simit alayım ben de. Hı? Kokmaz o.
İki. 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 Üç.